Evet arkadaşlar, yeni bir video ile sizlerle birlikteyiz. Bu video konusu gerçekten bana en çok gelen sorulardan bir tanesi. Yeni bir server açılacak mı? Biz Türkler olarak yeni bir tane server bekliyoruz. Server yedi açılsa mükemmel olur. Açılırsa ne zaman açılacak? Bunlarla alakalı size kesin ve net bilgiler vereceğim. En azından planlarınızı, programlarınızı ona göre yaparsınız. Şimdi isterseniz yavaştan başlayalım. Ee, ama öncesinde şunu söylemek istiyorum. Exodia bir klanı gördüğünüz gibi herkes günlük online. Yani e, iki gün olan bile yok yani. Exodia iki klanına alım yapacaktık. Geçen arkadaşlar videodan sonra yazmış. Dedim bir tanesini atalım iki günlerden, üç günlerden falan. Abi dedi inanır mısın? Hani yani bir gün bile yok dedi ya. Herkes aynı gün içerisinde girmiş. O yüzden burayı da atamayız dedi. Hani gerçekten süper ilerliyoruz. İyi dedim, tamam hadi buradan da atmayalım. E ne yapalım, insanlar gelmek istiyor falan. Hani gerçekten burası Türklerin bir buluşma mekanı gibi bir şey oldu server altı. Biz de buna öncülük ettiğimiz için çok memnunuz. Dedik ki bugün bir tane dedik server e, klan daha kuralım. Bu klana attık abi bir level'lık davet kodlarını. Girer girmez daha başlar başlamaz direkt gelebilirsiniz. Biliyorsunuz yani bizde e, tek bir serverda oynayayım oynayayım mantığı yok. Yabancılardaki gibi. Yani siz isterseniz uluslararası serverda oynarsınız ama gelip buraya bir tane daha çar açarsınız, yani sıkıntı yok. Önemli olan serverlar birleştiği zaman Türk serverları, sizin de burada bir yeriniz olsun, yani Türk serverlarında bir yeriniz olsun. Veya sohbet muhabbete işte bizle birlikte sohbet muhabbete gelin. Ya da farklı Türk serverlarında oynuyorsunuzdur. birde, ikide, üçte, dörtte gelin abi açın. Ee, sizin de server altta bir hesabınız olsun yani. Ee, görüyorsunuz ki diğer Türk serverlarından aşırı derecede daha aktif. Hani bir böyle bir serverda oynamak var. Hani baktığı zaman insanın içi açılıyor. Aynı şekilde Exodia ikinin de öyle. Hani Exodia üçü de yapacağız. Şöyle bir mantığımız var. Exodia, Exodia iki, Exodia üç. üç sırayı alacağız. Ve Exodia üçten yükselenler Exodia ikiye, Exodia ikiden yükselenler Exodia ana, ana kanalına gelecek. Yani e, neredeyse iki üç aşamalı bir e, yükselme sistemimiz var. Bunları uluslararası serverda bile yapmak zor. Hani bizim bir YouTube kanalımız var, diğer serverlarda az çok çevremiz var falan. Biz bunu Türkiye'de yapabiliyoruz ama inanın bunu uluslararası serverda yapmak bile zor. E, kitleyi topladık. Siz de gelin, siz de Exodia ailesinin bir parçası olun.
Ee, ilk başta bunu söyleyeyim. Sonra e, başlayalım asıl konumuza. Arkadaşlar, bilmeyeniniz vardır belki, ben aynı zamanda burada forum moderatörüyüm. Ee, burada yöneticiler kısmında ama Türkiye serverlarından girmeniz lazım. Yani Türkiye sunucusunun forumu olduğu için Türkiye serverlarından girdiğiniz zaman ben burada forum moderatörüyüm. Gönüllü forum moderatörüyüm. Şimdi şöyle bir durum var. iki bin on birden beri burada bulunmaktayım. Dünya birden Dünya dörde kadar her sene server açıldı. Yani Dünya bir açıldı. Biz iki sene sonra Dünya iki açıldı. Bir sene sonra Dünya üç açıldı. Dünya dört açıldı falan filan derken biz böyle her sene server açılmasına alıştık Türkler olarak. Dünya birde herhangi bir yanlış gitme mi oldu? Mesela bir yerde hata mı yaptık? Dedik tamam, bir sene sonra Dünya ikide buluşuruz. Hemen karakteri kapattık, sildik, bilmem ne yaptık. Dünya ikide bir hata yaptık, gene Dünya üçe gittik falan filan. Hep böyle bir zaten bir sene sonra yeni server gelecek kafasında olduğumuz için rahatız. Bu da neye sebebiyet verdi? Sürekli hızlı bir şekilde bırakmalar falan filan. Neyse ama Dünya dörtte değişik bir şey oldu abi. Bir sene geçti, bir buçuk sene geçti. Dünya beş gelmedi. E tabi bu hep böyle istediğim başlangıcı yapamadım diyen arkadaşlar da ister istemez birazcık kudurdular yani. Dediler ne oluyor yani, niye Dünya beş açılmıyor falan filan. Ya sonra bir açıklama geldi. Ya diyorlar ki adamlar da haklı şimdi. Dünya birden Dünya dörde kadar sizin toplam almış olduğunuz toplamda ne kadar açık mesela oyun o zamanlar altı senelik mi açık? altı senede toplam aldığınız miktarı bütün serverların birleşiminden mantar miktarını ee, o zamanlar uluslararası server yok mesela. Alman serverının açıldığı gün bir gün içerisinde alıyorlar sizin yirmi senede topladığınız mantar miktarını. Yani arada dağlar kadar fark var. Bir tarafta aynı alımın yapılması için on sene beklemen lazım. Bir tarafta aynı alım daha server'ın açıldığının ilk günü ya da ilk haftası ya alınıyor yani. Neyse ya işte haklısınız da ama biz gene de server istiyoruz. Şöyle böyle hani bu sefer kendimizi göstereceğiz. Bu sefer alım yapacağız. Şöyle böyle dediler. Adamları kandırdılar ve Dünya beşi bir şekilde baskıyla da olsa açtırdılar. Dünya beş açıldı. Tabii hızlı bir başlangıç. Herkes gene giriyor, başlıyor falan filan. Tabii ben o zamanlar Dünya üçteyim. Dünya dörde bile geçiş yapmamışım. Dünya üçte takılıyorum. O zamanlar Ra- Rakuyem Klanı diye bir klan vardı. Orada takılıyorum. Neyse bir baktım arkadaşlar Dünya beşte böyle hani Birazcık iyi gitmeye falan başladı. Dedim hani hem ben Dünya üçte oynayayım hem Dünya beşte oynayayım. İki serverda birden oynayayım, bırakmayayım. Neyse, Dünya beşte oynuyorum. Bakın düşünün, bir gün kaçırdık diye, iki gün kaçırdık diye server bırakıp bir sonraki seneyi bekliyorlar. Ben yedi ay falan geç girdim Dünya beşe. Neyse, ilerliyoruz falan, ben top listeye girdim falan filan derken ana ne oldu dedim, hani bir serverda bir düşüş falan oldu. Sonra bir baktım foruma, ya biz Dünya altı istiyoruz da şöyle de böyle de istediğimiz gibi başlayamadık da falan. O zamanın kayıtları bende şu an var. Ya dedim ki ne kadar yüzsüz insanlarsınız. Zaten aynı insanlar, aynı kişiler Dünya beşi istedi. Hani insanlara hani bir şeyler gösterebilmemiz lazım. Hani siz bize güvendiniz, server açtınız. Hani buyurun bu da karşılığı dememiz lazım. Hani biz daha burada bir şey yapamamışız. Hani gerçekten hani e, yüzlerine bakacak durumumuz yok. Siz kalkıp bir de gelip Dünya altı istiyorsunuz. Siz Dünya beşte ya da diğer serverlarda ne yaptınız ki Dünya altı istiyorsunuz dedim. Ben Dünya altıya başlamadım. Yani geleceğini de düşünmüyordum ayrıyetten Dünya altının. Neyse, Dünya altı geldi. Ama öyle böyle bir baskı değil. En son dedim herhalde gelecek zaten hani çünkü inanılmaz bir baskı vardı. Neyse, geldi Dünya altı. Ben tabii tepkiliyim abi. Başlamadım Dünya altıya. Server'ımda oynuyorum. Dediler ki bana Erdem, hani Server beşten arkadaşlarım Server altıya başlamıştı. Erdem hani gel yüz seviyesi kas, klan kasasını at bari. Klan kasası diye bir şey vardı eskiden. Şu anki klan sistemi yoktu. Herkes klan kasasına bağış yapardı. Klan kasasındaki altını, mantarı klan lideri ya da subayları klan bonuslarını yükseltmek için kullanırdı. Ben de sadece onlara yardım olsun diye Server altıya girdim. Sonra bir baktım Server altı e, bayağı bir hani gazla e, gitmeye başladı ki bu zamana kadar görülen en dehşet başlangıcı yaptı. Hani ben gözlerime inanamadım, dedim herhalde kesin bu sefer oldu. Bu sefer ne yaptım? Kendimi üçe böldüm. Hem server üçte oynuyorum, hem server beşte oynuyorum, hem server altıda oynuyorum. Neyse. Server altıda devam ediyorum, devam ediyorum, devam ediyorum. Bir iki hafta, üç hafta falan geçti. Gene aynı grup. Ya biz server yedi istiyoruz falan filan. Ya inanın size hani banlasam adamları, hani ban, ban atsam forumdan, diyecekler ki ya senin görüşe bir saygın yok mu? Ama ya aynı adamlar, ya aynı adamlar. Server beşten beş açılsın dediler. Server beş açıldı, altı açılsın dediler. altı açıldı, şimdi yedi açılsın diyorlar. Aynı insanlar yani. Gerçekten hani forum moderatörü olmama rağmen mesela o zamanlar hani foruma girmek istemiyordum. Gerçi o zamanlar forum moderatörü müydüm onu da tam hatırlamıyorum ama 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 şuna eminim. Yani foruma girmek istemiyordum yani hakikaten. Neyse, Server yedi açılsın falan filan dendi. Abi sonra tabii ki de herkes biliyordu yani. Herkes ama herkes biliyordu. Zaten Dünya altıdan sonra yeni bir server kesinlikle gelmeyecek yani. İnsanlara iki defa kazık attık yani. E, S F Game'e tabiri caizse. Gelmeyeceğini biliyorduk ki gelmedi de. Gelmeyecek de. Server açılalı şöyle söyleyeyim. Normalde hani her bir senede e, bir server açılıyor demiştim ya. Server beşte şey Server altının açıldığı kaç sene oluyor biliyor musunuz? Hani bir iki sene diyeceğim şaşıracaksınız ama Server altının açıldığı altı yedi sene oluyor arkadaşlar. Server altı iki bin on üçte açıldı. iki bin on üçte. Yani kalkıp da altı senedir yedi senedir yani inanılmaz bir kararlılıkla server açmıyorlar oraya. Ve bir şey daha söyleyeceğim. Artık hiç server açılmayacağıyla alakalı kesin bir net bilgi. Eskiden biz bunu üç liralık dolar kurundayken adamların isteklerini karşılayamıyorduk. Şimdi oldu üç bin mantar sekiz yüz lira. Şimdi sen nasıl karşılayacaksın? Adamlar günde yüz bin dolarlık alım yapıyormuş. İlk gün, ilk başlanıldığı, açıldığı gün. O hype'la birlikte yüz bin liralık alım yapıyormuş. Şimdi senin şey yüz bin dolarlık alım yapman için var ya sekiz yüz bin T L'lik alım yapman lazım. Sizce Türk serverı, herhangi bir Türk serverı, bu dünya altı olabilir, dünya altmış altı olabilir, dünya yetmiş altı olabilir, ne olursa olsun. Herhangi bir Türk serverının günde sekiz yüz bin T L'lik alım yapması yani mümkün mü? Değil. Birbirimizi kandırmayalım. sekiz yüz bini bırak, yüz bini bırak, elli bini bırak. Hani on bin liralık bile alım yapılması hani mümkün değil demeyeceğim. Çünkü üç bin mantar alt oldu artık bin T L para. Yani on kişi alsa on bin lira para ediyor zaten. Ama maksimum Türkiye'den getirirse e, bunun hadi diyelim seksen bin T L olsun. Günlük ya. on bin dolara denk geliyor arkadaşlar. Şaka mı bu? on bin dolara denk geliyor. Ne yapsın bu oyun bizim verdiğimiz işte beş bin doları, dört bin doları, ya onun yerine gider Almanya'ya server açar ki açtı zaten. Gider Çeklere server açar ki onu da açtı zaten. Günde yüz bin dolar para kazanır yani. Siz yani onların yerine koyun kendinizi. Böyle bir server olsa siz buraya mı açarsınız, oraya mı açarsınız? Ki burada iki defa söz verilmiş tutul- tutulmamış yani. Neyse, işte bu yüzden server açılacağını pek düşünmüyorum. Server birleşimi olacak. Bakın server birleşiminden önce size tekrardan söylüyorum.
Türkiye serverlarında Exodia klanından olmak değerli olacak. Şu anda bile iki tane serverların birinci klanları, şimdi serverların isimlerini vermeyeyim ama ikisi de kendi serverının birinci klanı. Bizde birleşme talebinde bulundu. Yani dedi ki sizin Exodia'da birleşelim biz ve siz hani beş tane server'ın birinci klanlarını toplayın sizin haricinizdeki ve e, bir birincilerden oluşan bir birinci klanlardan oluşan bir topluluk oluşturun. Tabii ki de biz Exodia iki, Exodia üç, gerekirse Exodia dördü kuracağız ki biz silsile yoluyla ilerlemek istiyoruz. Mesela Exodia üçten e, yetişenler ve iyi olanlar Exodia ikiye, Exodia ikiden yetişenler ve iyi olanlar Exodia bire. O yüzden Exodia'lı olmak gerçekten bir e, farklı olacak, bir ayrıcalık olacak. E, farklı serverlarda oynamanız önemli değil. E, işte yüz, yüz heves kaçırdım, elli heves kaçırdım demeniz de önemli değil. Gelin serverda kaydınızı açın e, ve klanımıza girin. Exodia üç klanımıza, yeni açtığımız Exodia üç klanımıza girin. Ve sohbetine, muhabbetine, siz de özlemişsinizdir uluslararası serverda oynayanlar. Sohbetine, muhabbetine orada bir ortam oluşturalım. Orada bir ortam yapalım. Yani Exodia ikide yaptığımız gibi. Şu anda Exodia ikinin chat'i akıyor. Niye Exodia üçün de aynı şekilde olmasın? Çok rağbet gösteriyorsunuz. Çok e, ilgileniyorsunuz. Çok sağ olun. Siz böyle yaptığınız sürece biz Exodia dördü de açarız, beşi de açarız, altıyı da açarız, yediyi de açarız. Hiç merak etmeyin. Hmm, sizleri çok önemsiyorum. Yani eee, o yüzden zaten hiçbir getirimin olmadığı, hiçbir şey beklemediğim bir YouTube kanalı için e, belki bir lira bile kazanmayacağım bir YouTube kanalı için gittim bin beş yüz liraya mikrofon al- aldım. O da yakı yakında gelecek inşallah. Bir işte şu an kargoda. Yani ben önemsiyorum arkadaşlar. E, sizin için yatırım da yapıyorum. Gelin, siz yeter ki gelin. Klan bizden. Ortamı oluşturması bizden. Ortama gelmesi sizden. Gelin bütün serverlardaki arkadaşlar Türkiye sunucusunda server altıda buluşalım. Bu server bir, iki, üç, dört, beş, altı da olabilir. Uluslararası server da olabilir. Gelin burada bir birlik olalım. Şu an bizim ailemiz yüz kişi. Niye yüz elli iki yüz kişi olmasın? Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Ee, sorularınız varsa sorularınızı veyahut da video önerilerinizi de e, isteyebilirim sizlerden. Yeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın arkadaşlar.